Bismillah, elhamdülillah. Sayın Kaymakamım, Belediye Başkan Vekilim, veriyorum. Kur'an-ı Kerim tilaveti açın.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzeşşemsü kuvirat ve izen nucumu kedirat ve izel cibalu suyirat ve izel işaru uttilat ve izel vuhuşu huşirat ve izel biharu succirat ve ma huve alel gaybi bizanin. Ve Rahim olan Allah'ın adıyla güneş dürüldü, yıldızlar karardı, dağlar yürütüldü, gebe develer başıboş bırakıldı, vahşi hayvanlar bir araya getirildi, denizler kaynatıldı, ruhlar eşleştirildi.
Böyle bir e, mekanda, böyle bir programda bulunmanın sevincini yaşıyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımızın en önemli projelerinden birisi olan dört altı yaş Kur'an kurslarımızın öyle cıvıl cıvıl maşallah e, eğitimlerine devam etmesi bizleri oldukça mutlu ediyor. Az önce yavrumuzun okuduğu Kur'an-ı Kerim'in en zor yerlerinden birisidir. Her ikisine de maşallah tebrik ediyorum. Hiç yanılmadan, şaşırmadan birisi okudu, diğeri manasını verdi. Yani biz işte dört altı yaşlarda ne yapıyoruz? Yavrularımıza edebi, ahlakı öğretiyoruz. Kur'an-ı Kerim okumayı öğretiyoruz. İşte sureleri öğretiyoruz. Yeme içme adabını öğretiyoruz. Büyüklere saygı, küçüklere sevgiyi öğretiyoruz. Vatan millet sevgisini öğretiyoruz ve paylaşmayı öğretiyoruz. Bu vesileyle öncelikli olarak bu yavrularımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Ardından anne babalarına teşekkür ediyor, onları tebrik ediyorum. Yavrularını bizim kurslarımıza gönderiyorlar. Ve hasreten onları yetiştiren hocalarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah onlardan da razı olsun. Ve özellikle Ve özellikle bu hizmetlerin e, devamında, sürdürülmesinde her zaman yanı başında olan kaymakamlarımıza, büyüklerimize de hasreten teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsunlar diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Kursumdan neler öğrendim. Adı anılınca peygamberime hemen salavat getirdim. Namaz kılana da saygım var benim, önümden geçmeden sessizce beklerim. Görüntü yapmadan oynarım odamda. Komşumun hakkına saygı gösteririm. Hiç kesmem konuşma sözünü, ufaklığa saygı gösteririm. Yiyeni sizin sizde vermeyin ister. Musa'nın domateslerinin dijital saati dinleyerek öğrendim. Devlerimi, suyu israf etmeden, abdest almaya ve ümmetiyle peygamberime. Toprağı örneği peygamberi dört ay yumurta taşıyan baba.
Mesnevi'den ders aldım, Oldum Mevlana gibi, susuzum daldım, yüzdüm Mevlana gibi, susuzum daldım, yüzdüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi kaldırdım, bir kalbe indirdim, Mevlana gibi. Bir kalbe indirdim, Mevlana gibi. Yüceldim döne döne, umudum hep o güne. Giderken o düğüne, sen Mevlana gibi. Giderken o düğüne, sen Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi kaldırdım, bir kalbe indirdim, Mevlana gibi.
Ey yar! Ben ne Mekke'yim hüzüne ortak, ne Medine'yim sevdana tutsak, ne Ebu Bekir'im, benden sonra bir peygamber daha gelse o sen olurdun dediğin, ne Ömer'im, İstemez misin dünya onların, ahiret bizim olsun deyip ona adaletiyle övdüğün, ne Osman'ım, bir kızım daha olsa yine sana verirdim deyip hayasından haya ettiğin, ne Ali'yim, ilimin kapısı deyip en çok sevdiğin kızını verdiğin, ne reyhanlarınım dediğin Hazreti Hasan ve Hüseyin, ne Bilal-i Habeşeyim, Enes bin Malik'im, ne Taif'im seninle ağlayan ve ne de Zeyd'im sana yoldaş olan. Ey yar!
Sahi ben kimim? Neyim? Ben senden on dört asır ötede, yüreğini seninle avutan ama sensiz teselli bulamayan, en çok da yüreğini gülün dikenine asmak isteyen bülbülüm.
Sevgili Ümmü Mektum gibi seni görmeden sana sesleniyoruz. Senin huzurunda ses yükselmez, edeple konuşulur, edeple susulur. Birlikte zamana bir yolculuk yapalım. Asr-ı Saadet bahçesine gidelim. Resulullah'ın güllerine dokunup enfes kokusunu içimize çekelim.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğreten ve öğrenendir. Selam, selam, selam. Selam. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Es-salatu imaduddin, namaz dinin direğidir. Selam, selam, selam. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Leyse minna men lem yara sagirana ve yuvakkir kebirana. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Selam, selam, selam.
Sen bizi yaratansın, koruyup kollayansın, merhametinle kuşatırsın, sen Rahmansın Allah'ım, sen bizi yaratansın, koruyup kollayansın, merhametinle kuşatırsın, sen Rahmansın Allah'ım. Arının vızıltısını, suyun şırıltısını, yapılan duaları sen duyarsın Allah'ım. Arının vızıltısını, suyun şırıltısını, yapılan duaları sen duyarsın Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen vedutsun Allah'ım. Nimetler gönderirsin, sen rezzaksın Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen vedutsun Allah'ım. Nimetler gönderirsin, sen rezzaksın Allah'ım. Arının vızıltısını, suyun şırıltısını, yapılan duaları sen duyarsın Allah'ım. Arının vızıltısını, suyun şırıltısını, yapılan duaları sen duyarsın Allah'ım. Denizdeki balığı, karanlıkta ormanı, hem uzağı hem yakını sen görürsün Allah'ım. Denizdeki balığı, karanlıkta ormanı, hem uzağı hem yakını sen görürsün Allah'ım. Arının vızıltısını, suyun şırıltısını, yapılan duaları sen duyarsın Allah'ım. Arının vızıltısını, suyun şırıltısını, yapılan duaları sen duyarsın Allah'ım. Yapılan duaları sen duyarsın Allah'ım.